Kardeşlerim, yeni bir yıla daha giriyoruz. Davullarla, zurnalarla, havai fişeklerle karşılıyoruz. Bir nevi yeni gelen yıl bize kıyakçılık yapsın diye yağcılık yapıyoruz. Sırtımıza Noel Baba kıyafetleri geçirip mal satmaya çalışıyoruz. Halbuki ne o kıyafet Noel Baba kıyafetidir ne de bu tavır Noel Baba tavrıdır. Kardeşim, koskoca yaşını başını almış, insanlara yardım etmekten zevk alan bu mümtaz şahsiyet niye sırtına kırmızı kukulatalı hokkabaz kıyafetleri giysin? Niye elindeki malları fakire fukaraya dağıtmak varken kredi kartına üç taksit yapsın? Ah. Dikkatinizi celbederim. Noel Baba İslamiyet'ten önce dünyaya gelmiş, daha doğar doğmaz ana sütünü, mamasını, püsküvütünü, gofretini etrafındaki fakir fukara çocuklara dağıtmış. O yüzden neredeyse zafiyetten mortingen olacak vaziyetlere gelmiş. Daha sonra okumuş, yazmış, etrafındaki putperest kralların şerrinden kaçıp Türkiye'ye sığınmış. Dünyanın müstesnası Antalya'ya yerleşmiş, iyilik operasyonlarını buradan yürütmüş. Halis mulis Türk vatandaşı en kral bir komşumuzdur.
Ne insanlık varsa bizde var.
Kardeş, Antalya'nın Topçular mevkinde şimdiki Er Eğitim Tugayı'nın tam karşı çaprazına düşen cenahta Noel Baba'yla aynı mahallede üç kız çocuğuyla birlikte yaşayan fukara bir komşusu varmış. Kızları evlenme çağına gelmiş ama bir türlü evlendiremiyormuş. Çünkü o zamanlar kız evlendirmek daha zormuş. Çamaşır makinesiydi, bulaşık makinesiydi, V C D player'ıydı, yatağıydı, yorganıydı, şuydu, buydu vesaire vesaire derken hepsi kız babasının üzerineymiş. Antiparantez, bu devirde hala kölelik şartları hüküm sürüyor. Gencecik hayatının baharında en verimli çağındaki gençler adeta bir armut gibi, bir vida gibi, bir dübel gibi, bir kese kağıdı gibi kuntakinte misali kiloyla darasız alınıyor, satılıyor. Hatta üç aylık senet bile düzenliyorlarmış.
Lan kirli be. Ah. Harbiden sen var ya köle olsan kilo hesabı epey bir para ederdin be. Ha? <laughs>
Ulan Cengiz be. Ee, sen de beş para etmezdin şerefsiz. Hala da etmiyorsun ya.
Bana bak sen. Ulan gel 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 gel.
Ulan.
Gel. Gel gel.
Zavallı, çaresiz kız babası ne yapsın? Bari ikisini satayım da bunların parasıyla en küçüğünü evlendiririm diye iki kızını satılığa çıkarmış. Kızlar, o zavallı kızlar pazar tezgahının üzerinde, göğüslerinde fiyat etiketleriyle hüngür hüngür ağlarken zavallı baba da gözyaşlarını içine akıtıp koş vatandaş, batan geminin malları bunlar, Türkan Şoray'ı da buradan aldı, üç lirada borcu kaldı diye metazori çığırırken bu iç parçalayıcı manzarayı gören Noel Baba bir anda hadiseyi anlamış ve hemen bütün malını, mülkünü, varını, yoğunu tefeciye ipotek ettirip üç kese altını tıngırt diye babanın önüne yuvarlamış ve çocukları o çevrenin en baba yiğit, en delikanlı, en ahlaklı, en yakışıklı gençleriyle evlendirmişler.
Allah razı olsun.
Onlar ermiş muradına ama Noel Baba değil kerevetine, hiçbir şeyine sahip çıkamamış. Adi tefeci Noel Baba'yı evinden atmış. Elbisesinden, gömleğinden, kravatından, çorabından, iç çamaşırına varana kadar her şeyine el koymuş. Zavallı Noel Baba yalın ayak, başı kabak, titeber, şahı merdan bir vaziyette lapa lapa yağan karın altında sokak ortalarında kalıvermiş. Etraftan birileri acımış da donmasın diye üzerine kırmızı yamalıklı bir yorgan atmışlar. İşte bugünkü o kırmızı kıyafetlerin aslı astarı budur. Hani o çamlara asılan parlak kristaller var ya günümüzde. İşte o da o üç zavallı kızı ve o üç kese altını temsil eder hattı zatında.
İyi de aga, bundan bilmem kaç bin küsur yıl önce adamın biri bir iyilik yapmış. Bu nasıl unutulmamış da bugün hala böyle anlatılıyor.
Ulan kıl, iyilik yap denize at. Balik bilmezse halik bilir. Sen yap iyiliğini, senin de sırtına kırmızı bir elbise giydiren bulunur. Senin bu hikayeni de ileride uzaylılar birbirlerine anlatırlar iki bin elli dörtte.